İlk olarak Serdar Birden gelecek. BİMMade adlı girişimi anlatacak. Serdar, hoş geldin.
Bulduk.
Bir evet alkış. Bir alkış, evet. Serdar, hemen ben sahneyi sana bırakacağım.
Teşekkürler.
Clicker'ını aldın.
Aldım ha.
Buyur, sahne senin.
Bir kontrol yapmak isterim, evet. Merhabalar herkese. Serdar Birden, BİMMade'in kurucusuyum. Kolay tasarım için akıllı ürünler sunan girişim hikayemi aktarmak için karşınızdayım. Ama öncesinde girişimimizin isminde de yer alan BIM kavramından biraz bahsetmem gerekiyor. BIM bir projenin fiziki ortamından önce dijital ortamına inşa edilmesi olarak özetleyebiliriz. Statik, mekanik, elektrik, mimari, bütün projelerin üç boyutlu modellerinin oluşturulması, bu modelden üretilen verinin eş zamanlı olarak paydaşlarla paylaşılmasına esasına dayanan bir metodoloji esasen. Bu alanda devlet politikası olması yönünde çok ciddi adımlar var. İngiltere ve Kanada gibi örnekler var önümüzde. Ancak bir BIM projesi üretebilmeniz için bir yapıyı oluşturan bütün yapı malzemelerinin de dijital olarak modellenip sisteme entegre edilmesi gerekiyor. Biz buna üreticilerin ürettiği ürünlerin dijital ikizleri, BIM objeleri diyoruz. Yani hem tasarım 3D model hem de bilgiyi barındıran objeler bunlar. Peki problem ne? Tasarımcıların bu ihtiyacını karşılayacak yerel üreticilerimizin neredeyse BIM nesnesi hiç yok. BIM modeli hiç yok. Bu bakir bir pazar yaratıyor. Bu noktada BİMMade bütün üreticilerin BIM, uluslararası standartlarda BIM dönüşüm servis hizmetini sunmakta. Bu modelleri bulut platformda barındırmakta ve son kullanıcıların sınırsız erişimini açmakta. Aynı zamanda geliştirdiği analiz tool'larıyla da üreticilerin pazar analizi yapmalarını sağlamakta. Tasarımcılar açısından ise üreticiler tarafından onaylanmış ürünlere erişim ve bu ürünler arasından alternatif tasarım önerileri bulma imkanı sunmakta. Bu noktada tasarımcılar sadece kayıt olarak, kayıt yaparak herhangi bir ücret ödemeden sınırsız erişim imkanı bulmakta ve üreticilere erişmekteler. Üreticiler ise daha proje aşamasında tercih imkanı ve analiz imkanı bulmakta. Bu sisteme uyumlu ürün üreten üreticilerimiz ve bu sistemi kullanacak insan kaynağımız halihazırda mevcut aslında. Biz bu sistemi ayakta tutabilmek için üreticilerin BIM dönüşüm hizmeti ve aynı zamanda platformu kullanmaları için de bir lisans ücreti talep ediyoruz. Pazarın büyüklüğünü anlatmak açısından şunu söyleyebilirim. Globalde Nasdaq'ta işlem gören girişimlere imkan sunan bir pazar var burada. BIM Object bunların en büyük örneği. Bunlardan biz nasıl ayırıyoruz? Biz tasarımcıları da sisteme dahil eden, gelir modelimize dahil eden bir MVP'miz de var açıkçası. Aynı zamanda mühendislik tecrübemize güveniyoruz. Bu güvenceyle de mutlu ettiğimiz müşterilerimiz mevcut zaten. Asıl amacımız bu müşterileri daha da çoğaltıp toplamda yıllık 5 milyon dolar gibi bir kâra erişebilmek esasen. Bu saydığım tüm her şeyi Şeyde bir atlama oldu galiba. Pardon, özür dilerim. Heh. Saydığım bütün bu her şeyi toplamda 10-15 yıllık tecrübesi, mühendislik tecrübesi ve sektörü tanıyan bir kadroyla yapmaya çalışıyoruz. Tabii bu yeterli mi? Tabii ki de değil. Eğer biz yatırım alırsak ekibimizi arttırıp bu noktadaki açığı kapatıp yapı sektörünün dönüşümüne katkı sağlamak istiyoruz. Bunun için de 150 bin dolar bir tohum yatırımı ihtiyacımız var.
İyiydi değil mi? Bence gayet iyiydi.
Teşekkürler. Sağ olun.
Çok teşekkürler.